Göcek Tüneli
Efekan sünnet oluyor.
tünel D400 tünelinden geçiyoruz. Göcek Tüneli. 2006 yılında açılan.
Şşt, ne yapıyorsunuz lan?
Yes.
Sıpalar.
Yes, babişko.
Gelin hadi öpücük verin, baba gidecek. Oh erkeğim. Prensesim. Akıllı uslu durun, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Efendim baba.
Tamam.
Evet.
Merhabalar. Merhaba doktor bey. Nasılsın küçük Efekan? Efekancığım seni biraz gergin gördüm. Korkuyor musun yoksa? Korkuyorum doktor amca. Korkmana gerek yok. Bu senin tamamen yararın için. İnan bana herkes buraya gelir. Önce bir korkar. Sonra da bu muymuş yani diyerek ayrılır. Zaten sünnetin senin için yararları da olacak.
Erkek oluşunu görmeyecek.
Bak hele bak, hiç korkuyor mu? Ben şimdi onun aklını alırım. Efekan oğlum bak.
Vay.
Bak bak bak. Doktor amcayı dinlersen senin olacak tablet.
İso bu küçük olan ama.
Tablet nereden geliyorsa bu kadar.
Dur.